Yoruldum be hayat Yaşamaktan yoruldum Sabahı gelmeyen gecelerde Tuz basıyorum kanayan yarama İçim yanarken Hiçbir şey yok gibi Etrafa gülümsemekten yoruldum Kalbimi ayrı ayrı acıları Hapsetmekten yoruldum Oysa yaşanacak güzel şeyler vardı Denizin masmavi sonsuzluğunu seyrederken Hırçın dalgalarına yenik düştüm Dört bir yanımı yosunları sardı Mutluluğu arayıp dururken Yaşamaktan yoruldum Karanlıklar içine çekiyor beni Hasret kalmışım bir gün ışığına Kanada kırık göçmen kuşlar misali Bir başıma bırakıp gidenlere darıldım canım yanıyor Yüreğim kanıyor Bir kaldırım köşesini mesken edindim kendime Zaman anlattı düşerken ağlamayı Beklenmeyen yağmurlarda ıslandım Feryadımı duymayan zalim hayattan Bir beklentim yok artık Öyle yoruldum ki Nefes almak bile zor geliyor Buz tutmuş hayatım Yazı da aynı, kışı da Tükendim, gittim, yoruldum artık Umutları içime sığdıramadım Her şeyi mahşere bıraktım Bir an olmuş, dökük hayattan beri beklentim yok artık Kaç defa yıkıldım Kaç defa vuruldum sırtımdan acımasızca Bir defa da yüzüme gülmedim be hayatım yüzüne gülmedin. Acılar mesken etmiş yüreğimi. Huzura döndüremedim hayatı. Yaşadığım her an dünümü, yarınlarımı arattı. Bir çocuk gibi ana kucağını özledim. Bu belki son saatlerim, belki de son dakikalarım. Dermanım kalmadı. Canım yanıyor. Canım